Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür ben de iyiyim arkadaşlar. Bakın çok güzel. Hepsi tomurcuklamış. Ama dediğim gibi bu da gitti. Bunun da bir kolu kötüydü. Kuruyur bakın kuruyur. Görüyor musunuz? Ben de koparttım koparttım kestim. Aslında bunun köküne bakmak gerek. Daha şimdi aklıma geldi biliyor musunuz? Bakın kökü iyi değil. Aa, vallahi üstünü koparttım. Demek ektim. Ama şimdi elimi videoya çekmeye başladım ya. Size gösterende aklıma geldi ki ben bunun köküne bakım. Çünkü eğer kuruyursa demek ki kökünde sorun var. Bakın. Neyse onu atak geçsin. Dursun bu. Bakın beləcənə quruyur. Görüyor musunuz üst tarafı? Yeni dallar, yeni yapraklar vermişti. O yapraklar da gitmiş. Evet. Bu olur. Bunlar kaçınılmazdı maalesef. Aslında yedeklemek güzel bir şey. Bu da böyle kaldı. Bir tek kaldı. Neyse bu da böyle kaldı. Bunu da saksısını ektim. Gösterdim mi geçen videoda bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama buna ektim bunu da. Böyle. Pembişim gitti, kırmızı kaldı, sarı kaldı. Bir şey değil. Sağlık olsun. Bu da kaldı. Ha, evet bir de yine kendimi tutamadım. Gittim yine çiçekler aldım. Şimdi onları göstereceğim size. Arkadaşlar bunu aldım. Ben hep adamdan aldığım için hem adam çok uyguna satır çiçekleri bu bölgede. Hem çok uyguna satır hem de ben hep ondan aldığım için bana o bana hep indirim edir. Bir çiçekçi var bir tek o. Mesela bunu neçəyə satmıştı bana? 450'ye idi, 400'e sattı. Halbuki başka yerde 600'den falan aşağı olmaz. Hələ bir de indirim yaptı bana. Bakın buna. Bu kaktüs bilmiyorum ne renk açır, hiç kendi de bilmir. Buna bakın yazık, günah valla. Bunu bunun ortasına bağlamışlar. Ben de çıkarttım. Kley vururlar ya. Yazık valla bu kaktüslere. Günahı ne? Şimdi ben bunu çok güzel bir saksıya geçireceğim. 3-4 tane de yavrusu var. Evet. Bunu da aldım. Bakın bunda da bu var idi. Yazık valla. Çıkarttım arkadaşlar. Bunu da güzel bir saksıya ekeceğim. Yavrularından da ayıracağım. Ay. 450 idi, 400 aldım. 450, 400'e verdi. Deyir ki bir sene bayağı bir zamandır çiçekçiye gitmirəm. Çok fazla çiçek almıyorum biliyorsunuz. Deyir ki bir senedir, demek ben bir sene daha getmirəm o çiçekçiyə, elə çıxır əgər elə deyirsə. Bu kaktüsləri gətirmişim, kimsə almır. Bakın çok güzel 450 aldım. 450 400'e aldım. Bunun üstünde şey var sanki. Bu türden yoxum idi benim. Ay çok güzelsin annem, aşkım, seviyorum annem seni. Bu yazık, bunu da boyamışlar. Deyirəm niye boyuyurlar bunlar? Deyir nə bilim bizə öyle gəlir. Nə rəng olduq, sarı mı, nə demək onu da anlamadım. Bundan arayırdım zaten. Tikenlerine bakın, görüyor musunuz? İçe içe.
450'ye de bunu aldım. Toprak almam gerek. Bunu değişmeme. Sonra marul aldım. 4 tane bana yeter, ekeceğim. Bundan benim yok idi. Bundan istəyirdim zaten alam. Galiba ben ora bir de gideceğim. Dedim biraz daha ucuzdan verin. Zaten çok ucuz verir. Mesela bu boyda kaktüsleri başka yerde 800 TL'ye satırlar. Adam 450 idi, 400 verdi bana. Daha ne kadar indirim etsin. Yine de dedim. Dedim ki şeydi. Bakın köküne güzel dışarı vermiş. Dedi ki şeydi. Daha ne kadar indirim edim deyir Hava Hanım. Doğru, haklı. Vallahi haklıdır. Deyirəm siz doğru haklısınız.
Git kal orada.
Ay elime.
Bir de işlemeyin ne olduğunu anlayarsın.
Yine meyve işədi.
Alçak.
Daha yeni silmiştim ha.
Git.
Bundan bir tane var idi.
Yuvaya, yuvaya, yuvaya.
Küçücük bir şey. Ben bir defa 400 almıştım. Bu boydanı 400 aldım. Bu tür kaktüsleri, dikenli farklı da kaktüsleri seviyorum. Bundan bir defa da bir tane de var idi var bende. Ay Türkiye'den gelen olsa geçen bir yerde şey gördüm, kampanya. İstediğim tür kaktüslerden. 5 tanesi 180 TL. Alardım bunlardan ama kimdi gelecek? Toxum ektim, toxumlar bitmedi. Yeniden toxum aldım. Ekeceğim. Galiba yağmur yağacak. Yağmur yağmadan ekmem gerek. Aha. Bu gitti. Bakın ne güzel olmuştu. Ya, aklınızda zeytin dağıttı bunu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Köpeğim. Maalesef. Ne güzel olmuştu. Bir sene bekledim ki yeni kök dal versin. Bayağı da dal. Baksanıza ne kadar kökü genişlemişmiş. Ne kadar çalıştırmışmış kökünü. Bir de benden şey sorursunuz. Toprak ne toprak kullanırsınız? Hemen hemen elime gelen toprakları kullanırım. Market toprağı kullanırım yani. Ama esas da bir yer var. Eski köyde oturduğumuz, oradan alırım toprağı. İndi yarın oraya gideceğim. Yarın oradan yine toprak alıp getireceğim. Getirdiğimde çekip paylaşarım. Orada adam çok uyguna verir kaktüsleri. Bunu <clears throat> kaktüsler dediğimi toprağı. Bunu ayağımın terlikleridir arkadaşlar. Böyle sesler çıkardır. Evet, bunu buraya götürüp koyamadım. Eşim de dedi ki buranın görünüşünü bozacak ama bozmayacak. Götürüp oraya koyacağım. Şimdi bak bu böyle durdu. Bunu eşim bile yaptı. Bunu kadın çorapları var ya, tel çorap. Ondan böyle saracağım buralara. Sonra buradan bunları kaldırdım biliyorsunuz. Bunu buraya getirdim. Çok içeride çok cansız idiler. Bunun 2-3 türü var biliyorsunuz. Onlardan da getireceğim. Bu kıvırcıktı. Kıvırcık olmayan türünden de getireceğim, ekeceğim. Evdeki çiçekleri gene çekemeyeceğim arkadaşlar. Bir türlü çekemiyorum valla.
Bu hafta bir dünya ilə kaktüse, çiçeğe, kaktüse bu hafta bir dünya kaktüse para verdim. Oy, çiçeklere para vermişim. Bayağı bir para harcadım bu hafta. Bunlar da buraya. Tabii ki benim çiçəklerimin kamerası da var. Olmazsa olmazı. Evin ön tarafını da ev sahibinin kamerası var. O çəkir. Allah'tan. Yani çiçəklərimi sağlam almışım ben. <laughs> Evet, indi bunlar burada çok güzel olacak biliyorsunuz. Güneş gördü. O tarafta toparlanmıştı. Çok güzel idi. Getirdim bura. Burada güneş gördü. Mahvoldular. Şimdi bu sene bunlar çok güzel olacak ve bunlardan yedekleyip yeniden ekeceğim. Bundan iki saksım var. Bunları da yedekleyeceğim. Bunu eve götüreceğim. Bunun evde yeşil kıvırcığı var məndə biliyorsunuz. Şimdi nəyi göstərəcəkdim sizə? Evet. Yeni aldığım saksıları, kaktüslerin saksılarını dəyişmişim. Bu size geçen gösterdim dedim ya, bunda bir tuhaflık var. Bazıları böyle kurudu gitti. Bunlar mesela bu ikisi güzeldi. İyiydi. Bunlardan şey yapmak istəyirəm. Bunların kökünü görüyor musunuz? Köklerinden hep yavru vermiş. Bunlardan başka bir saksıya ekmek istəyirəm. Seviyorum ya ben kaktüs şeyleri seviyorum. Aloe veraları seviyorum biliyorsunuz. Bunları buraya ektim. Bakın. Bunlar iki tane. Birini buraya ektim. Birini oraya ektim. Bu da şeydi. Yapon gülü müydü? Sarı. Onu da buraya ektim. Evet. Bu iki kaktüsü de öne götüreceğim indi birazdan. Bu ikisini. Onların saksısı, bunun saksısını değişmeyi düşündüm ama onun yok. Onun dibine torpaq əlavə edeceğim. Bugün hiç yetiştiremedim. Çok şeyi. Bunu da öne götüreceğim. Bunu başka bir saksıya küçük bir şey ekeceğim. Bu şeydi. Sütun kaktüsü. Bunu da gene 3-4 tane gene koparmışım. Başka çiçeklerin dibinde var idi. Onları da hepsini toplayacağım bir yere. Başka. Başka hə. Size yeniliklerimi gösteririm. Şeyi yere ektim arkadaşlar. Toprak orkidamı yere ektim. Demek köklerinde yapraksız ama sağlam soğanlar var idi. Mesela bak görürsünüz bunu. Ektim onları buraya. Ayırdım. Bunu ayrı ayırdım. Onu ayrı ayırdım. Ektim. Yeni kökler de vermiştiler. Bence bunu yerde toparlanacak. Ben öyle düşündüm. Yerde toparlanacak. Yerde olacak. İndi bunu eşime götüreceğim evin önüne. Mesela bundan bak bu kopur. Görüyor musunuz? Bunu ekeceğim.
Bunu ekeceğim. Sonra bu da kopmuş. Mesela bunların hepsini yığacağım. Bir saksı edeceğim. Bunu ekim. Nereye ekim onu bilmedim. Bunu buradan çıkarmam gerek. Bu çok güzel. Bakın. Dokunmuyorum. Bakın ne güzel olmuş. Bunun tüklüsünü de istəyirəm. Yəqin ki bir saksı da ondan alarım. Kaç kişi verdi olmadı məndə. Bir saksı da ondan alacağım. Bir yaprak buraya ektim bundan. Bir yaprak da bura. Çünkü saksısını değiştim. Onu da çekeceğim, gösteririm. Ama burada olmaz bence. Ben onu oradan götürmem gerek. İleride bunu da zaten söylemişim. Bunu da başka saksıya keçireceğim. Bu benim dalı qopup əkdiyimdir. Küçük boy olanlardan da. Kendi yavru vermiş. Dalın yaprak kopmuştu yarısı. Ekmişim bak bu ayrı bu ayrı. İkisi, iki tane yavru vermiş. Evet. Bunu 1000 TL'ye aldım arkadaşlar. Sarılı kırmızılı böyle büyük büyük açır. Bunu da 350'ye aldım. Geçenlerde buranın en büyük serası var. Kıbrıs'ın en büyük serası var Girne yolunda. Oraya gitmiştik. Gezmeye falan gitmiştik. Gittim çiçekçiye. Biliyorsunuz biz onu kaçırmayız çiçekçiye. Oralara gidesin de çiçekçiye girmeyesin. Vallahi çok fiyat çok uygunuydu. Biraz bu sene bu ay aşırı çok para harcadım çiçeklere. Aşırı çok. Bakın dün de saksısını değiştim. Hiç köküne dokunmadım. Kökünü alttan biraz gıdıkladım o kadar. Evet. Bu çok güzeldi değil mi arkadaşlar? Bayıldım ben. Bayılıyorum. Annem aşkım. Aslında bunları evin önüne götürüp de bütün günü bakabilirim ama bura yarı gölgeli yarı güneşlidir. Ona göre bura bıraktım. Bu da susuz idi. Sulamışım bakın toparlanmış görüyor musunuz? Bayağı yapraklarını sarkmıştı. Bunu da bir komşum var. İngiliz, emekli İngiliz dili öğretmeni. O bir dal verdi bana bakın. Çok güzeldi. İnşallah tutar. Ümit edirəm ki tutacak. Çok güzelsin annem. Buna bakın bundan almıştım hatırlıyor musunuz? Şey oldu. Aa, öldü taşındığımda. İndi yeniden aldım. Çok güzeldi bakın. Sapsarı da bulsam alacağım. Çok güzeldi. Harika. Harika. 3 tane yeni edindim. Ondan varımdı. Ama yine de abladan bir dal aldım. Bu sarı şeker çiçeğiydi. Bu da süt ağacıdır. Heç kısa videosunu çekip atmıştım. Çok farklı bir süt ağacıdır. Ay elime tikanlar battı. Çok bu daha büyük ve yaprakları büyük olan süt ağacıdır. Şimdi ne gösterecektim? Bu emekli öğretmenden aldığımdandı galiba. Bunların hepsi kırmızı, kırmızı, kırmızı. Bir tek biri beyazda kalmış. Bu da pembe yok. İşte. Hə, ne gösterecektim? Bu galiba məndəki sarı küçük olanın daha küçüğüydü. Anladığım kadarıyla. Şimdi size ne göstereceğim?
Allah'ım, her yer kaktüs ya Rabbim. Evet, bakın. Saksısını değiştim. Üzü üstüne keçirtdim. Bu qopdu belə. Bunları da qoparıb əkməm gerek. Makas getirmem gerek. Bunu getirdim evin önüne. Eşim getirdi. Sonra bunu aldım yeniden. Yeni aldım. Bunu değiştim buraya. Bunu değiştim buraya. Bunları buradan çıxarmaq istəyirəm, düşünürəm. Seneye ama belki de bunların hepsini seneye dokunum. Çünkü bu çürüyür. Sonbahara, gelen sonbahara ya da ilkbahara şey yaparım. Ayırarım. En güzel valla. Bunların da burada ne kadar aldım o kadar kaktüsten 4 tanesi sağ kaldı. Vesselam. Maalesef. Şey almıştım, mamaçita almıştım. O gitti, öldü, gitti. Aldık getirende gördüm kökü çürümüş. Maalesef. Ne renk açtıklarını hiçbir fikrim yoktu. Süt ağaçlarım çok güzel olmuş. Harika olmuş. Hepsinin dibinde görüyor musunuz? Farklı farklı kaktüsler var. Hepsini ayırmam gerek ama şimdi yok. Dediğim gibi bunları da daha sonra ayırarım. Ay, çok güzeller. Bakın arkadaşlar, çok güzel olmuşlar. Annem. Bunun burasını keseceğim. Bunun burasını keseceğim. Yavru versin alttan. Zaten verir yavru ama biraz sabırsızım. İstəyirəm tez, hızlı yavru versin. Bunu kesmiştim ya, hatırlıyorsunuz. Görün ne kadar 3-4 tane yavru verdi. Bunu da keseceğim. Bu da yavru versin. Evet, evet. Bunlara bakın. Çok güzelsiniz annem. Hiçbirine renk açtık. Bunu da saksısını değiştim. Çok güzel oldu. Hakikaten güzel oldular. Ne renk açır hiçbir fikrim yoktu. Bundan da yedekleyeceğim. Bunun da dibinde farklı var. Toprak tökeceğim. Buna da toprak tökeceğim. Yarın da bunlarla toprakla uğraşırım. Bunu keseceğim. Bunu keseceğim ekmeğe. Çok güzelsin annem. Aşkım, görün ne güzeldi. Bunun beyazı da var biliyorsunuz değil mi? Bunun beyazından da bulsam alacağım. Evet. Bunları da aslında cütleştirsem yeşille, yeşille beyazı. Sanki bundan bu aynıdır. Bana öyle gelir. Evet, taş kaktüsü. Bunu da kesip çok kolay tutur arkadaşlar. Böyle yanından kesin, ekin, hemen tutur. Ben öyle yaptım. Görüyor musunuz? Hemen kolay tutur. Bu da mavi kızım. Evet, saksıları değiştim gördünüz. Bunları da getirdim buraya. Geçen söylemiştim zaten galiba bunu. Dün Bundan bir saksı yaptım. Bunu bir saksı yaptım sonunda. Bunu da keçirttim buraya. Bakın bu da çürümüş. Bunu da ekerim. Evet, bunlar çürümüş. Anlamıram niye belə olurlar. Ya vallahi heç baxmırlar cəmaatım. Burada Kıbrıs'ta çox insanda var bunlar. Baxmırlar ki, ama olur. Anlamıram. Mən də nə də yanlış yaptığımı onu çözemiyorum. Düşünürəm də bir türlü bulamıyorum. Ama bakın hepsi toparlanmış, görüyor musunuz? Sukulentlerim. Hepsi yavru vermiş bakın. Yaprakları dolacak. Bu renkli olandandı. Bu renksiz olandandı. Görün ne güzel oldu. Sıcağı seven türlerdir bunlar. Evet. Sen de çok güzel oldun annem. Bunlar toparlandıkça şey olacaklar. Su topladıkça yapraklara, kökleri oldukça çok güzel olacak. Zaten biliyorsunuz benim eski videolarımdan. Köklenmiş mi? Kök vermiş bakın. Aşkım. Hadi sen de buraya ekelim. Buradan da süs yoncası görsənir. Onu oradan çıxartmaq gerek. Yoksa bir şeyi bırakmaz burada. Çok güzel oluplar bakın. Allah'ım. Çok güzel olmuşsunuz aşkım. Hele bunlara bakın Allah'ım. Bundan da bir saksı ekmem gerek. Bu da Kıbrıs'ın sıcağına dayanan türdür. Büyüsün bileceksiniz. Aslında biliyorsunuz da sizler sukulent severler bilir. Bu da olur artık. Yeter bana bu. Bunlar olacak. Bu da canlanır, toparlanır. Əslində bunlar məndən çox uzaqdadır, sulaya bilmirəm. Bunları buradan almam gerek. Alıp sulamam, baxmam gerekir. Bunları çox uzağa attım. Nereye koyum onu bilmirəm. Baxın, bunları buradan almam gerekir. Alıp düşün, bugün biraz önce aklıma bir şey geldi. Bunlardan məndə çoxdur. Evin buralarından yaptırsam böyle çardaq kimi şey olacaq. Dönüb gələcəklər mənə tərəf. Çünkü kendileri özlərinin şeyləri var. Yapışabilirlər divara. Bu inşallah toparlanır. Böyle diblərine də toprak döktüm. Ümid edirəm ki toparlanacaq. Ay. Aha. Bunu da dibine sonunda toprak töktüm. Çok boşalmıştı. Evet, buradan da bir tanesini hem bakın o iki saksıydı ya bende. O iki saksının birini de böyle sağ kalanları gettim buraya ektim. Çiçeklerin dibinden kopardıklarımı buraya ektim. Bunu da ekim. Peki sizin elə yanınızda böyle ekim. Böyle yapayım bakın.
Suyuna bakın, suyuna bakın. Evet, gitti. Buraya bir kalem gibi bir şey getirsem, böyle yapsaydım daha kolay olardı. Evet. Bu ikisini ektim. İkisi gitti. Bunları ne yapayım? Nereye ekeyim? Başka bir şeyin dibine ekmek istemiyorum. Buraya ekim. Ölmektense daha güzel. Hayır, buna bakın. Görün ne güzel oldu. Gittim aldım saksı. Dedim alamayacağım bu ay. Ama duramadım. Gittim aldım. Güzel olmuş değil mi? Çok güzel oldu. Bende bunun iki türü var. Onu da şeyleyeceğim ama şimdi yok. İleride. Biraz bu daha sanki ölmüş gibi. Daha bu gitmiş gibiydi. Ama olsun. Böyle. Bu daha ince yapraklı dikenlidir. Ama bunun böyle görünmeyine bakmayın. O kadar sert dikenleri var ki bunun. Bu da görürsünüz daha sert. Görgür dikenler daha büyük büyük. Şimdi yok. İleride keçireceğim böyle bir saksıya. Zaten bir taneydi. Bir tane de ben aldım. İki tane olsaydı ikisini de alırdım. Yani onu ileride keçireceğim. Keçirebilirim. Alıp keçirebilirim olsa. Bulsam. Bunlardaki arkadaşlar bu kaktüsüm çok güzel çiçeği açır ama biraz sorunlu kaktüstü. Gerek sulamayasan. Evet. Başka ne yapmıştım? Bakın bunları göstermiş miydim size hatırlamıyorum. Bunun saksısını değiştim. Güzel oldu. Bunun da saksısını değiştim. Çok güzel oldu. Buna bakın. Bunu tencereye ektim. Kökü yok idi ya. O su dökürdüm. Su akıp gelirdi. Ne güzel canlanmış. Kaynana topuzu. Buna da böyle bir saksı alacağım. Buna. Evet. Bunlar siz ne yapacağım? Dediğim gibi eşime bunu, onu oralardan yer ettireceğim. Böyle sarksın geçsin yukarıya. Başka ne yenilemiştim? Ya ne yenilemiştim onu size gösterecektim. Şimdi ne yapacağım bugün? Belki yaparım bunu. Bunu büyük bir şey var. Askılı saksım var. Ona keçireceğim. Bu suyu sevir ve çok hızlı artır. Çok büyür. Bunu bir tenekeye keçireceğim. Bunu da birine. Vallahi bunu da dibine toprak keçirmem gerek. Dedim ölecek ama ölmedi. Bakın hatırlıyor musunuz? Toparlandı. Evet ya bu çok güzeldi. Bundan geçen gördüm kampanyaya düşmüş. Bir o. Çok seviyorum onu. Ona bayılırım. Bir ondan bir de göstereyim size hangisinden. Bir de bundan çok seviyorum biliyorsunuz bu iki kaktüsleri. İkisinden şeydi. Çok bazı bir 6-7 tür vardı ama ben bu ikisinden alabilseydim bu iki türden şey eləyərdim. Sifariş verirdim ama. Evet bunlar da değiştim. Bakın. Bunu buraya keçirtdim. İkisi bir yerdeydi ya hatırlıyorsunuz. Bunu buraya keçirtdim.
O da sütun kaktüsü oraya, bunu buraya. Evet. Evet, bunu da buraya keçirtdim. Bu ikisi aynı yerdeydi. Bu hangi türdür heç bir fikrim yoxdur. Əkdim buraya. Aycan. Bu çok güzeldi. Bunun dibi yavrularla doludur. İnşallah o yavrular ölmez. Toprakla sanki üstü. Evet, örtülmüş gibi. Bakın burada yavru var galiba. Gerek o yavrunu şey eləməyeydim. Örtməyeydim üstünü.
Ana bunun tayı var mı?
Ama o senin çocuğunun şeyi, kıyafeti.
Altı var ama iki tane.
Buna çiçek ekeceğim arkadaşlar.
Tayı yok.
Bunu da ekeceğim.
Ana.
Çıxardıp çiçəklərin dibindən atmıştım yere.
Tayı yok. Diğerinin var tayı. Kullanayım mı?
Tamam, kullan. Git onu da mahvet. Kesme da Meryem. O kukla kızının giyindirirsən yayınına. Bazı şey, oralarda da atmamışım. Bu da sütundu biliyorsunuz. Bu da çok güzel oldu ha. Ne gösterecektim size? Buna bakın, çok güzel oldu aşkım. Harika oldu. Zamanla üstünün kirleri de tökülecek. Çünkü yere aşırıp şeylemiştik. Gül kokusu geldi. Evet, çok güzel oldu değil mi? Annem. Bakın, ben bu kaktüsleri çok seviyorum. Çok güzel çiçek, kıpkırmızı açır, 2-3 gün kalır. Görürsünüz, kökü çürümüş, yenidən yapışmış yere. Bu da çürümüştü, mən kestim. Buydu. Qalacaq. Au, elime battı. Qalacaq mı, qalmayacaq mı bilmirəm. Görüyor musunuz? Biraz sorunlu bir kaktüstü yani. Bilmiyorum. Evet, bugünlük bu kadar olsunlar. Bu güzellerim. Bunu şey mi yapsam? Bunu götürüm əkim. O bir tarafa, burada tez-tez sulamıram deyə olmur. Bunu buradan çıxardım. Bu kızımı kökündən çürüməsin bu. Sanki çürük kimi. <gasps> Çok seviyorum biliyorsunuz bu türləri. Bir də çox mən belə olubdu. Yavrunun üstünü örtmüşüm. Şey olubdu. Ölüb getmiş yavrular. Yəni deyim siz də bilin. Baya bir yavru vermişdi bu mənə. Bunun toprağını biraz boşaldım. Ne zaman yavrular böyüdüyündə yenidən toprakla doldururum. Bunun çiçəyinə baxın. Allah'ım. Allah'ım, bunun çiçəyinə baxın. Bunları buradan boşaltmam gerek. Bu qalsın, buna toxunmayacağım. Bunları götürüm əkim. Bəlkə də bunlar özel türlərimdən də ona görə atmamışam yəqin ki. Çox ehtimal ki öylədir. Öylesine. Nereye düşdü? Buradadır. <coughs> Buradadır. Hə. Onu oradan çıxarmam gerek. Bazı kaktüslerin yerinde yerden götürüp buraya getirmem gerek.
Bunun da yerine bakın. Bunları da böyle getirdim. Bunu buraya bıraktım. Biliyorsunuz dikenler tacı vardı. Öldü, bu kaldı. Bunu da buraya getirdim. Sonunda şey bakın yavru verir. Yani oldu. Bu oldu. Bu kalanlar oldu. Çok şükür. Olsun da 3-4 dal saksıya eləyəcəm bundan da. Bunu əslində götürüb yenidən əksəm çok güzel olar. Kuruyanları görüyor musunuz içinde? Evet. Bu da beyaz atlas çiçeği. Kıbrıs'ta olan bir türdür. Yani burada sıcaklara dayanan bir türdür. Beyaz. Bunun 3 dallı kırmızı atlas da var Kıbrıs'ta sıcaklara dayanan. Bulursam birinden alacağım bir dal. Bunu da dibini toprak dökmem gerek. Buna bakın çok güzel oldu. Aşklarım, böceklerim. Bunlardan yedeklemem gerek. Bundan da yedeklemem gerek. Bundan da, bundan da. Hepsinden yedeklemem gerek. Ay çok güzel oldu. Bu da çok güzel tuttu bakın. Çok güzel oldu. Elden ele fark var. Demek ki bu eli bu kadının verdiği bende tuttu. Evet arkadaşlar. Abone olmayı sakın unutmayın. Lütfen. Abone olun, yorum yapın. Bakın bundan da kesip dallayıp ekeceğim 3-4 yere. Şey olsun diye. Ona ne deyilir? Yedek olsun diye. Arkadaşlar abone olmayı qətiyyən unutmayın lütfen. Sizin aboneliğiniz beni çok işime gelir yani. Yani işime gelir yani. Başka insanlara da ulaşır. Aboneliğim, videolarım. Böyle işte. Güzel yorumlarınız için de teşekkür ederim. Güzel sözler için de teşekkür ederim. Bunu yerden kaldırmam gerek ki dokunmayak, öyle dökülür gelir. Bu türleri biliyorsunuz. Evet, öğretmen arkadaşlar kimlerse öğretmense bize bakırsa herkesin öğretmenler gününü kutlarım. Bugün kızımla oğluma da kendim ürettiğim şeyden yol götürdüm. Kaktüslerden götürdüm. Çünkü Kıbrıs'ın sıcağına ancak kaktüs dayanır. Evet arkadaşlar, herkesin öğretmenler gününü kutlarım. Öğretmenlik çok ülvi, çok mukaddes bir şey, bir peşədir, işdir, peşədir. Biz Azərbaycanda peşə deyirik. Həqiqətən də öğretmenliyi hafife almaq olmaz. İyi ki varsınız, iyi ki bizleri öğretmeye çalışırsınız. Hepinizi seviyoruz, bütün öğretmenler. Tabii ki iyisi de var, kötüsü de var maalesef.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bakın bu sarı açan kaktüs. Elə bildim ki bunun iki tane yavrusunu koparmıştım köşte. Elə bildim kaybetmişim bir tanesini, buraya ekmişim. Biri de kendi dibine ekmiştim. Bunları buradan çıxarmaq istiyorum. Çok seviyorum bunları. Bak bu kaktüsten iyiydi. Ya hatırlıyorsunuz, elə bildim çürüyübdü, kopardım, ektim, kestim. Bu da oldu. Sonra bunların hepsini atıram gedir. Köklerinden kesip çıxardıram. Aha. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.